Merhaba arkadaşlar. İşte yeni bir rengarenk bölümüyle tekrar sizlerleyiz. Yeşil, sarı, beyaz, kırmızı bir sürü evamız var önümüzde. Bu esnek ve yumuşak malzemelerle yeni bir üç boyutlu oyuncak yapmaya ne dersiniz? Ben şimdiden çok heyecanlandım. Bugün harika bir dondurma dükkanı yapacağız arkadaşlar. Zaten havalar da iyice güzelleşti. Ama dikkat edin, çok dondurma yiyip hasta olmayın sakın. Hadi başlayalım. Kırmızı ve beyaz renkli evalarımızı alarak çıkıntılı yerleri boşluklara denk gelecek şekilde yerleştirelim. Üzerinde iki adet yuvarlak penceresi olan beyaz evalarımızı da alarak şeklimizin iki yanına yerleştirelim. Şimdi de çıkıntılı kırmızı evalarımızı alalım ve beyaz pencereli evaların bittiği yere takalım. Evet, artık çatımızı yapmanın zamanı geldi. Sarı evamızı alıp çıkıntılara yerleştirerek üst kısımdaki boşluğu kapatıyoruz. Çatımız yalnızca bununla bitmiyor. Yapışkanlı kırmızı evalarla şimdi de üzerini süsleyelim. Böylece dondurma dükkanımızın renkli, tam da konuya uygun bir görüntüsü olsun. Şimdi de diğer yapışkanlı evalarımızı kullanarak dondurma dükkanımızı iyice süsleyelim. Sonuncusunu da yapıştıralım. Şimdi de ağaçlarımızı yapalım. Ne dersiniz? Aynı şekle sahip olan yeşil evalarımızı alıyoruz. Birbirine geçiriyoruz ve gri tabanımıza yerleştiriyoruz. Sıra geldi büyük palmiye ağacımızı yapmaya. Bunun için de yine yeşil evalarımızı birbirine geçiriyoruz. Kahverengi evayla ağacımızın gövdesini yapıyoruz. Ve yaptığımız ağacı sarı evamıza oturtuyoruz. Ve bitti. Bakın, sıcacık tam bir yaz mekanı oldu. Ağaçların ortasında bir dondurmacı, harika. Tekrar yepyeni bir oyuncakla görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.